Esaret üç yüz ikinci bölüm fragman Analiz. Orhun Hira'ya yaptığının çok büyük bir jest olduğunu, tablo çok büyük bir ses getirecek diyecektir. Annesi ise sabahtan beri telefonun hiç susmadığını, herkesin dilinde olduğunu söyleyecektir. Orhun Hira'ya hediye verecek. Hira bunun çok güzel olduğunu söyleyecektir. Orhun ise ilk dersini benden dinleyeceksin diyecektir. Kalem kağıt çıkarmasını isteyecektir. Hira, dersimiz edebiyat sanıyordum deyince Orhun susturacaktır. Şimdiden en sevdiği öğrencisi olmaya başladığını söyleyecektir. Hizmetçi ise dayısının Afife Hanım'a gerçekten aşık olduğunu anlayacaktır. Hira, Orhun'a beni mutlu etmek için o kadar çabalıyorsun ki sana nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum diyecektir. Neva ise Orhun'un fikrini değiştirmenin kolay olmayacağını söyleyecektir. Afife ise bu çatı altında yeni bir dönemin başladığını söyleyecektir. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyecektir.